Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve bugünkü tarot okumama hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapacağımız açılımın adı Neye duymaya ihtiyacın var? Altına hashtag koymayacağım. Sadece duyması gerekenlerin önüne çıkan bir video olsun istiyorum. Hazırsanız hadi gelin başlayalım. En doğru kanallardan, en temiz niyetlerle, en doğru cevaplara niyet ediyorum. Neyi duymaya ihtiyacın var? Evet. Şöyle rastsal olarak kartları seçeceğim. Ona göre ilerleyeceğim. Yani ek kartlar da alabilirim. E, tarot beni de yönlendirecek böylelikle. Hani çok kafamda bir şey e, kurmadan sadece akıntıya giderek adeta rüzgarda savur, savrulan bir poşet gibi bir okuma olacak. Ama bizi nereye savuracak tarot? Onu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Başka kartlar da seçebiliyorum, bilmiyorum. Seçebilirim yani. Evet, merkezinde bir kader çarkı var. Kılıç üçlüsü ve tılsım sekizlisi arkadaşlar. Siz bir şey için çok fazla üzüldüğünüz bir dönemden geçmişsiniz. Bir kalp yaranız olmuş. Ruhsal olarak bu sizi zihinsel olarak derinden yaralamış. Şuradaki görseli de göstermek istiyorum. Şöyle bakarsanız yaralı uçmak isteyen ama bir kanadı kırık bir e, kuğu, bir kuş gibi. Belki göç edecek, farklı bir diyara gitmek istiyor. Kaldığı yer onun onun ait hissettiği bir yer değil. Ona ait olmayan bir yerden e, gitmek istiyor ama e, orada bir üzüntüyle, bir duvarla karşılaşmış gibi adeta kalbiniz deyim yerindeyse kanıyor gibi yaralandığınız bir konunun olduğunu görüyorum ama merkezinde bir kader çarkı geldi. Siz bu üzüntüyü yaşayarak, bu üzüntü her neyse, kaderinizde kadersel olarak karşılaşacağınız herhangi bir şeye hazırlanma sürecinden geçmişsiniz. Bazen evrende bazı şeylere hazır değilizdir. Frekansımız o yönde yükselmez veya düşmez her neyse ve e, o döneme ait değilizdir. Öyle şeyler yaşarız ki hayat bizi o tarafa doğru sürükler ve hayatımızda daha iyi şeyler olur. Burada bir tılsım sekizlisi var. Tılsım sekizlisi yavaş yavaş, e, nasıl desem, yavaş yavaş e, yol kat etmektir. Hani bir anda bir şey istersiniz, belki olmaz. Yavaş yavaş kat edersiniz, yavaş yavaş emek verirsiniz. Bahçenize bir tohum ekersiniz ve bu tohumun filizlenip ilk önce fidan olmasını, sonra ağaç olmasını e, emeğini verirsiniz. İşte tam da böyle bir dönem. Belki siz bir şey için hayatınızda Yolunda gitmeyen bir şey için çok çabaladınız, onun için emek verdiniz. Bakın burada bir örümcek var. Örümcek e, ağlarını böyle yavaş yavaş sabırla örüyor. Yani sizin hayatınızda sizi çok üzen şey, sizi kadersel olarak bağlayan bir yere kavuşumunuz için olan bir durummuş ve siz bunun zaten emek harcamışsınız. Siz bunu hak etmek için bir şeyler yapmışsınız görünüyor arkadaşlar. Şu kartlarımdan da alacağım detaylandırmak için. Yani e, taşlı dikenli bir yol ama siz taşlara dikenlere aldırmadan, yani kalbinizin kırıklığıyla birlikte yine de o yolu inşa etmekten vazgeçmemişsiniz. Taşlarını belki ayıklamaktan, sabırla ayıklamaktan vazgeçmemişsiniz ve kader diyor ki evet, merkezinde bir kader çarkı var. Sana da yazılmış bir hikaye var ve sen şu hikayenin sonunda güzel bir yere ulaşacaksın ve adeta bakın burada büyümüş çiçekler, gül açmış ağaç gibi daha sağlam bir temele doğru sizi götürecek. Bu hayatınızda şurada tılsım olduğu için iş, para, kariyer yönünden de olabilir. Ee, ama zihinsel bir ızdırap, yani zihinsel bir süreç, zihinsel bir üzüntü de geldiği için başka konularda olabilir. Uyumlandığınız kadar e, alabilirsiniz. Evet, bunlara ek oracle kartlarımdan seçiyorum. Buraları detaylandıralım. Aşkla ilgili geldi. Yani tüm kalbini ele geçiren bir konuymuş bu konu her neyse. Telafi kartımız ve aynı zamandan da sabır kartı. Bakın örümceğin, örümceğin ağlarını ördüğü tarafa gelmiş. Yine aynı mihvalle geldi ama burada e, gerçekten bir aşk olabilir. Yani gerçekten herhangi birine bağlı hissettiğiniz herhangi bir partnerle ilgili olabilir. E, yaşadığınız duygular e, gerçekten bir e, kalp kalbinizi ele geçiren duygularmış. Yani bu her neyse sizi bu kadar derinden yaraladıysa zaten kalbinizi ele geçiren bir durum, bir duygu, bir olay örgüsü olabilir. Bu güzel olduğu kadar tabii ki şurada kuğuyla imgelenmiş. Bakın ne kadar estetik. Güzel olduğu kadar size çok acı veren, sizi yoğun duygularla tek başınıza bırakan, yalnız hissettiren bir duyguymuş. Ve telafi başkasından ya da kendinden özür dilemekle alakalıdır. Ben burada sadece sizin figürünüzü, yani yaralı olan siz olduğunuz için tabii ki kendinizi kendinizden özür dilemek, yani kendi gönlünüzü almak, kendi gönlünüz için yapıcı olmak. Kırılan sizin kalbiniz çünkü arkadaşlar. Bazen insanlar bunun farkında olamıyor. Çünkü kendilerine evet ben nasılsa üstesinden gelebilirim.
E, deyip daha verici oluyorlar karşı tarafa. Ama alma verme dengesini sağlamamız için aslında ilk önce kendi sağlıklı kararlarımızı sağlıklı bir dimakla dimakla almamız için e, kendi gönlümüzü almamız gerekiyor. Kendimizi sevmemiz gerekiyor. Kendimize karşı yapıcı olmamız gerekiyor. Ve kırılan kalbimizi bizim kalbimizi onarmamız gerekiyor. Yani sizin sabırla inşa ettiğiniz bir yol var. Siz zaten orada yapacağınız her şeyi e, kalbiniz kırılmasına rağmen yapmışsınız. Belki yorulmuşsunuz ama yolunuza yine devam etmişsiniz. Bu bir olay veya bir kişiyle alakalı olabilir. Olay veya kişiye sabır çalıştırmışsınız. E, öfke doğuracak birçok durum olabilir. Ama süreci e, sabırla zamana bırakırsanız eğer, kader diyor ki ben senin içindeki o e, bakın şurada yaralı olan kalbi şu şekilde dönüştüreceğim. Sadece bunun için ilk önce kendine haksızlık yapmadan kendi gönlünü alarak kendini kalbini telafi edecek durumlarda olmalısın, enerjide olmalısın ve aynı zamanda da bu yaptıklarının hiçbiri boşuna değildi. Sabretmelisin ve merkezinde kader sana, kader çarkıyla beraber kalbini ele geçiren bu duygunun, bu durumun telafisini yapacak dedi. Evet, bu durum her neyse kendi hayatınızda sizi derinden etkileyen, derinden sarsan ve kalbinizi ele geçiren bu durum her neyse. Bundan sonraki süreçle ilgili kartlar seçmek istiyorum. Bundan sonraki süreçle ilgili bir aylık bir okuma yapalım. Neler olabilir merkez kartımızda? Bir kupa kraliçesi var. Güzel. Kalbin üstüne geldi. Bir mahkeme kartımız var. Kıyamet kartı. Ve aynı zamanda ne kadar duygusal bir okuma ya. Şuraya da tılsımla yine devam ettik. Bir tılsım ası geldi. Bakın siz burada sekiz tane tılsımla angarya olarak e, uğraşırken sabrınızın sonunda bir as, bir başlangıç, size somut olarak verilen e, bir e, pentagram, yani bir tılsım geliyor. Ne kadar güzel geldi arkadaşlar. Kim dinliyorsa onun güzel gönlünü tebrik ediyorum. Gerçekten siz sabırlı birisiniz, sabretmişsiniz, inşa etmişsiniz ve bundan sonraki bir aylıkla üç aylık süre içerisinde sizin sabrettiğiniz şey, sizin katlandığınız şey her neyse, kendinizi, kendinizin gönlünü alırsanız, sabır enerjisi çalıştırırsanız gerçekten size bu kalp verilecek ve sonunda somut bir şey inşa edeceksiniz. Evet, şu açılıma bakalım. Bir kupa kraliçesi geldi. Kupa kraliçesi neşeli bir karttır. Aynı zamanda duygusal bir derinliği kendi özünde barındırır. Ee, çok duygusal bir derinliği olan olayları başkalarının mental bakış açısından ya da meta olarak bakış açısından farklı olarak o olayın derinliğini görür ve derinliğini gördüğü için de, derin olduğu için de kendi de derinden sarsılma gibi e, bir durum durumla karşılaşabilir. Çünkü duygusal e, zekası daha yüksektir e, kupa kraliçelerin. Bunu her kim dinliyorsa su grubuyla ilişkilendirilebilir. Sadece güneş burcunuz, yani sizin burcunuz e, e, yengeç, akrep, olabilir ya da stelyumunuzda olabilir, böyle bir şey ve bir yüzleşmeniz olacak. Yani bu bir ile üç ay süre içerisinde sizin bir yüzleşmeniz olacak. Karşı tarafla sorun yaşıyorsanız, bir iş yeriyle sorun yaşıyorsanız, bir eğitim döngüsünün içerisinde sıkışıp kaldıysanız, bir yere ait hissetmiyorsanız, başka bir yere taşınmak istiyorsanız, burada bir yüzleşme olacak. Kendinizle yüzleşeceksiniz. Karşı taraf varsa karşı tarafla yüzleşeceksiniz. Olayları tarafsız bir şekilde değerlendirip dışarıdan bakma şansınız olacak. Ve burada mahkeme, yani kıyamet gününde o çiçekler açacak. Siz o cevapları alacaksınız. Yani o sur üflenecek dedi. Ve bu sizin duygusal derinliğiniz zaten var ama bu duygusal derinliğinizi e, yani daha duygusal hissetmenize, daha duygusal zekanızın geliştiği için daha duygusal hissetmenize, daha hassas hissetmenize, e, hissetmenizi sağlayabilir. Ama bütün bunların sonunda kendinizle yüzleştiğiniz, çevreyle yüzleştiğiniz veya o durumla ilgili yüzleştiğiniz bütün bu e, durumların ve yaralandığınız, üzüntülü olduğu halde yolunuza devam ettiğiniz, inşa ettiğiniz tüm durumlar bir as, bir başlangıç ve bir meyvesini verecek diyor arkadaşlar. Meyvesini vereceği yerde bakın şurada bir bukalemun, bukalemun yani söyleyemiyorum. Bu kalemun e, tasvir edilmiş ve tılsımın etrafında da bu kalemun var. E, ben bunu şöyle e, <clears throat> şu yani çok güzel bir açım olduğu için e, şöyle sembolojide şöyle e, tarif etmek istiyorum. İşte siz kendi renginizi bulacaksınız. Ben kimim sorusu artık cevapsız kalmayacak. Çünkü bu kalemun burada yeşil tasvir edilmiş ama aynı zamanda sarıda durduğu halde de yeşil tasvir edilmiş. Kahverengi de durduğu halde de yeşil tasvir edilmiş ve arkasında ay ve güneş tasviri var. Aslında siz tam da ait hissettiğiniz yere, bu bir kalp olabilir, bu bir şehir olabilir, bu bir eğitim olabilir, bu bir iş olabilir. Daha çok e, tılsım olduğu için somut bir şey elde ettiğiniz ve kendi renginizi bulduğunuz, kendi ait olduğunuz yeri bulduğunuz bir şey kaderden, kader çarkından size verilecek, evren tarafından verilecek diye net bir şekilde geldi. Tabii bu alanda çok duygusal hissedebilirsiniz. Yüzleşmeler sizin istediğiniz gibi gitmeyebilir ya da yüzleştiğiniz takdirde kendinizi çok hassas bir dönemden geçiyor gibi hissedebilirsiniz. Ama sonu gerçekten bir tılsım ası verdi. Şurayı detaylandıralım arkadaşlar. Affetmek kartı geldi. Şöyle koyuyorum. Hep ortadan gidiyorduk. İkinci kartımızı seçiyoruz. Mahkemeye bir labirent kartı geldi. Ve asımızı detaylandıralım. Asıl asada bir üzüntü, bir hüzün geldi. Buraya bir kart daha seçeyim arkadaşlar. Size evrenin verdiği şey neden sizi hüzünlendirdi? Çünkü Bir yer değişikliği, bir uzak mesafe verdi. Evet, tekrardan şöyle bir detaylandırıldığında sizin yüzleşmeniz bir kişiyle, bir kurumla, bir duyguyla veya kendinizle yüzleştiğiniz alanda bir karmaşa içinde kaybolmuş hissedebilirsiniz. Bir çıkmazda, bir duvara çarpmak gibi bir his uyandırabilir size. Bundan çıkar yol arayıp bulacaksınız ve bu zaman birilerini ya da kendinizi affederek gerçekleşecek ve bu sizin için o kadar duygusal bir dönem olacak ki. Çünkü bağışlı, bağışlayıcı olmak, hoş görmek, yapılan hataya ya da sergilenen tutumdan dolayı pişman olan insanlara karşı bu hoşgörünüzü e, beslemek ve onlara bağışlayıcı olmak herkesin harcı değildir. Ama sizin o derinliğiniz zaten var. Siz insanların size yapılan e, davranışlarını, kötülüklerini affedecek, bağışlayıcı olacaksınız. Bazen de uğradığınız haksızlıklar karşınıza kendinize merhamet edeceksiniz. Yani kendine merhamet etmek kartı, yani şurada da geldi. Bakın şurada e, tüm e, kalbinizin, kendinizin iç benliğinizi e, e, ismidir şifalandırmak adına burada gönlünüzü almak kartı da gelmişti. E, çok duygusal bir süreç yaşıyorsunuz. Bu nedir acaba? Ve sizin hayattan elde ettiğiniz o somut şeyin karşısına, yani şurada kendi renginizi bulduğunuz, artık ait olduğunuz yerde olduğunuz zaman da bir hüzün kartı geldi. Bu hüzün kartı yani üzüntü, keder dolu bir dönemi de gösterebilir. Kalp kırıklığında. Ama siz zaten duygusal bir e, zekaya, yani duygusal zekanız yüksek olan daha derin biri olduğunuz için ait olduğunuz histe buluştuğunuz zaman, hayat size, evren size bunu verdiği zaman, o zaman belki de böyle mutluluktan bir hüzünlenme olabilir. Bazen mutluluktan da hüzünlenir. Çünkü geride kalan, savaştığınız tüm durumların artık sonuna geldiğinizi fark edersiniz ya. Hayatta bazı şeylerle mücadele ettiğiniz zaman o şeyin artık sonuna geldiğinizde ve elinizde somut bir şey elde ettiğinizde orada bir hüzünlenerek bir ağlama isteğiniz gelir. Çünkü artık bu acının sona erdiğini bilirsiniz. Artık bu acının sizi rahatsız etmeyeceğini ve yeni bir sayfa açmanız gerektiğini ve yeni bir sayfanın açtığı kadersel yolculuğa ilk adımınızı attığınızı bilirsiniz. Ondan dolayı bir hüzün kartı geldi. Bu da uzak mesafelerle ilgili başka bir yola gidebilirsiniz, seyahate çıkabilirsiniz. Ya da hayatınızın direksiyonunu eline almak kartıdır bu. Her zaman bize uzak mesafeye göstermez. Evet, başka bir şehre taşınabilirsiniz, başka bir ülkeye taşınabilirsiniz. Bakın ne kadar güzel tasvir edilmiş, tasasız, dertsiz bir şekilde. Ama bu hayatının direksiyonunu da eline geçmek, e, e, direksiyonunu da elinize almak e, anlamına geliyor. Sizin için başta kılıç üçlüsüyle başladığımız açılımda bakın tılsım asıyla kapattık. Yani bütün o çektiğiniz çileler, bütün o ızdırap, bütün o çevre baskısı ya da bütün o mücadele ettiğiniz taşlı yollar boşuna değildi arkadaşlar. Size belki tek bir şeyi öğretti. Hayatınızda mücadele ettiğiniz şeylerin evet e, ekmeğini yersiniz. Herkes kendi gönlünün ekmeğini yer. Sonuçta bu sizi daha güçlü kıldı. Şuradaki e, yaralı kuğudan şurada direksiyonun başına geçmiş, kendi hayat planları olan ve kendi tekamül yolculuğunda, kendi yolunda ilerleyen kişiye dönüşmeniz içindi bütün bunlar. Açılım çok güzeldi. Çok duygusal. İzleyen kişi de e, yengeç, balık, akrep olabilir. Stelyumunda öyle olabilir tabii. E, ya da şu andaki progres haritanızda onlardan etkileniyor olabilirsiniz. E, çünkü duygusal olarak, hassas olarak e, çıktı ve hassas bir dönemden geçtiğiniz, böyle buram buram mücadele etmeye çalıştığınız e, bir açılım çıktı. Evrenden size bir mesaj çekmek istiyorum arkadaşlar. En ihtiyacımız olan şey gelsin: ev. Evet, bir ev çıktı. Eviniz hikayenizi anlatır. Hayatınızın temelidir. Evinizin daha fazla huzur, sevgi ve ışık getirmesi için e, arındırma uygulayın demiş. Yani böyle çıktı. Kendi eviniz, kendi yüreğinizde olabilir arkadaşlar. Ev sadece dört duvarı olan bir yapı değildir. Kendi evimiz aslında kendi yüreğimize, kendimize ait hissettiğimiz yerdir. Burada da ait hissettiğiniz yere doğru bir yolculuk vardı. Bir tane taş seçmek istiyorum arkadaşlar. Hangi taşın enerjisi bu dönemde, bu yolculukta size iyi gelebilir ve ne tavsiye eder? Ee, bakıyoruz. Rodokrosit gelmiş. İlk defa bu kartı seçiyorum. Diğer kartların hepsinden seçtim ama bunu ilk defa seçiyorum arkadaşlar. Ee, bu su grubu bir e, taş, taştır. Şöyle pembe içinde kahverengi geçişleri olan e, sizin böyle naif kişiliğinize de çok uygun bir taş bence. Direkt okuyorum. E, yani dinleyenlere şifa olsun diyerekten. Geçmişinde çok sıkıntı yaşadın. Çocukluk travmaların hala rüyalarından ve bilinçaltından gitmiyor. Belki de kendini affedemiyorsun. Artık bu olumsuz enerjinin seni yormasına izin verme. Her şeyi ve kendini olduğu gibi kabul et. Geçmişi geçmişte bırak ve kendini çok sev. Kendini şefkatle kucakla. Çok güzel, çok minnoş. Yani bu taşı e, kalp taşı arkadaşlar, kalp çakrasına iyi geliyor. Şurada telafi kartı vardı. Kendinize şefkat gösterin. Kendi gönlünüzü alın kartı vardı. Ee, burada da affedin kartı vardı. Bağışlayıcı olun ama en çok da kendinize karşı bağışlayıcı olun dendi arkadaşlar. Çok güzel bir açılımdı. Dinleyenlere şimdiye kadar, bu sonuna kadar dinleyenlere şifa olsun diliyorum arkadaşlar. Kalp çakrası taşı geldi. Kalp çakranızın şifalanmasını diliyorum. Ee, bu tüm bu enerjiyi aktive etmek için yoruma beş iki sekiz blokaj sayısını yazabilirsiniz. Ben beş iki sekiz blokaj sayısını çalışıyorum ve o şekilde niyetlerimi alıyorum arkadaşlar. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.